Bütün ibadetlerde olduğu gibi oruç ibadeti de sadece Allah emrettiği için tutulur. Yani ibadetlerde esas olan dünyevi bir menfaat elde etmekten ziyade Yüce Allah'ın rıza ve hoşnutluğunu kazanmaktır. Bu ibadetlerin mükafatı da cennet ve Cenab-ı Allah'ın cemalini görmeye nail olmaktır. Bununla beraber ibadetlerin bayram şekeri kabilinden dünyevi bir kısım yararları da vardır elbette. Tıp dünyasından Medical Park, Memorial, M P İstanbul ve birçok üniversite hastanesinin internet sitelerinde vermiş olduğu bilgilere göre oruç tutmanın insan sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini şöylece sıralayabiliriz. Oruç, mide ve bağırsaklara bir mola fırsatı sunar. Bu süreçte sindirim sistemi enerjisini depolardan karşılar. Bu da sindirim sisteminin normal işleyişini düzenlemesine yardımcı olur. Oruç döneminde karaciğer vücudun enerji gereksinimini karşılamak üzere stoklanmış glikojeni kullanır. Ayrıca oruç karaciğerin detoks süreçlerini de destekleyerek vücuttaki toksinleri atmasına yardımcı olur. Oruç insülin hassasiyetini artırır ve pankreasın insülini daha verimli bir şekilde üretmesine katkı sağlar. Bu durum kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Oruç tutmak kan basıncının dengelenmesi, kolesterol seviyelerinin düzeltilmesi ve kalp sağlığının iyileştirilmesine yardımcı olur. Oruç sürecinde vücut enerjiyi daha verimli kullanır. Bu da beyinsel fonksiyonları güçlendirir ve beyin sağlığını korur. Oruç tutmak iltihaplanma seviyelerini azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu durum da hastalıklara karşı direnci yükseltir. Oruç ibadeti uzun süre aç kalındığı için hücrelerin yenilenmesine katkı sunar. Cilt hücreleri de bu süreçte yenilenip canlanarak güç kazanır.
Uzun süre aç kalınmasına neden olan oruç, kalori alımının sınırlanması ve metabolizmanın hızlanmasıyla vücuttaki yağ yakımı sürecini destekleyerek kilo vermeyi kolaylaştırır. Oruç tutmak kişinin iradesini ve sabrını geliştirmesinin yanında kişiye kendini kontrol etme dürtüsü de sağlar. Bu sayede kişi kendini daha mutlu ve huzurlu hisseder. Ancak herkesin oruç tutması uygun olmayabilir. Öncelikle diyabet ve kalp hastalığı olanlar, bağışıklık ve vücut direnci zayıf olanlar, yeni operasyon geçirenler, hamile ya da emziren annelerin oruç tutmaları tavsiye edilmez. Herhangi bir sağlık sorunu olan veya kronik bir hastalığı bulunan bireylerin oruç tutma konusunda doktorlarının tavsiyelerine uymaları gerekir.